Fani ömür biter, bir uzun sonbahar olur. Yaprak, çiçek ve kuş dağılır, tarumar olur. Nefsin boyunca kendini hissettirir veda. Artık bu dağdağıyla uğuldar, deniz ve Dağ. Yazdan kalan ne varsa olurken haşır neşir. Günler hazinleşir, geceler uhrevileşir. Teşrinlerin bu hüznü geçer ta iliklere. Anlar ki yolcu, yol görünür serviliklere. Dünyanın ufku gözlere gittikçe tar olur. Her gün sürüklenip yaşamak ruha bağır olur. İnsan duyar yerin dile gelmiş sükutunu. Bir başka musikiye geçiş farz eder bunu. Teslim olunca vadesi gelmiş sevaline. Benzer cihana gelmeden evvelki haline. Yaprak nasıl düşerse akıp kaybolan suya. Ruh öyle yollanır uyanılmaz bir uykuya. Duymaz bu anda taş gibi kalbinde bir Fark etmez anne toprak ölüm maceramız. Fark etmez anne toprak ölüm maceramız